Şu anda mahsur kaldık. Yardım bekliyoruz. Arabadan ayrıldık. Şu anda AFAD ve jandarma geliyormuş. Bizi güvenli alana götürüyor rehberimiz. Bizi...
Mahsur kaldık.
He?
Mahsur kaldık, ne kadar güzel.
Bu da bir macera.
Yani.
Arabayı terk ettik. Güvenli alana doğru yürüyüşe geçtik. AFAD, jandarma, hepsi geliyormuş.
Dikkat edin.
Şu önü mü şey yapsak acaba ya? Önünü açsak niye açılmıyor?
Şey.
Ben illa benim el atmam lazım, illa.
Ahmet Hamdi Erel, Sinop'tan geliyorum. Arkadaşlarımızla Ankara'da buluştuk. Hep beraber 12 kişi olarak Tatvan'a geldik trenle. Bugünkü gezimizde Nemrut Dağı'nı gezmek vardı. Aşağı inelim mi diye bir cesaretlendiler. İnelim dedik hep beraber. Ne olursa olsun dedik. İndik ve gayet de güzeldi. Biraz bakımsız olmasına rağmen çok kaliteli yerlerdi. Dönüşte maalesef arabamız kaydı ve kaldık. Sağ olsun rehberimiz kaymakamlığı aradı, AFAD'ı aradı, jandarmayı aradı. Hepsi de ilgi gösterdiler. Hepsi de araba gönderdiler. Hatta oradaki olan karları küremek için greyder bile gönderdiler. Ve bizi buraya da getirdiler. Şu anda Kaymakam Bey'in misafiri olarak yemek masasında bulunuyoruz. Ve kendisine de teşekkürlerimizi ileteceğiz. Jandarma geldi. İlk önce jandarma geldi. Peşine AFAD geldi. Peşine Kaymakam Bey'in gönderdiği minibüs geldi. Hatta belediyenin, pardon, kaymakamlığın bir aracı daha geldi. 4 araç birden geldi bizi kurtarmaya. Biz bir müddet yürüyerek o araçlara bindik. Buraya geldik. Daha sonra da aracımız kendi imkanlarıyla kurtulmuş. O da geldi.
Başka ne söyleyebilirim bilmiyorum. Ama Tatvan'ı çok beğendik. Bu arada onu da söyleyelim. Yani şimdi arkadaşlarımın hepsi memnun oldular. Karda kalmaktan da memnun oldular. O bizim için bir deneyim oldu. Sizin için belki burada 5 metre kar diyorlar. Biz onları hiç görmüyoruz tabii. Anadolu'dan geldiğimiz için. O da bir deneyim oldu. Güzeldi. Her şey çok güzeldi. Ve güzel de devam ediyor.
İsmim Feza Satıroğlu. Eskişehir'den geliyoruz. 8 arkadaş hep beraber bir doğu turu yapmak istedik. Acentamızın bize sunduğu program içinde Nemrut Dağı Krater Gölü de vardı. Aslında bize kar olduğunu, biraz sıkıntı yaşanabileceğini söylemişti arkadaşlar. Ama biz çıkılabiliyorsa çıkıp görelim istedik. Göle de indik. Çok da güzeldi. Çok beğendik. Görselliği, doğası çok hoşumuza gitti. Ama dönüş yolunda bir sıkıntı yaşadık. Aracımız karda kaldı. Sağ olsun rehberimiz Serdar. İlk 300-400 metre yol yürüyerek kaldığımız yerde telefonlarda çekmiyordu maalesef. Ne internetimiz vardı. Hatlarımız hiçbir şekilde çekmiyordu. Rehber arkadaşımız yürüyerek telefonun çekeceği bir yerden haber verdi. Sağ olsun bütün imkanlarını seferber etti. Kaymakamlığımız, AFAD, jandarma. Telefonun üzerine en kısa zamanda ekipler geldi, arabalar geldi. Arkadaşlarım adına söylüyorum, bizim için çok keyifli oldu. Değişik bir deneyim oldu. Biz çok keyif aldık. Tabii biz bu sene Eskişehir'de kar olur ama bu sene ilk karı burada gördük. Çok keyifli bir deneyim oldu bizim için. Bahaneyle de Tatvan'ı daha iyi görmüş olduk. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Yardımlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Tatvan da, insanları da çok iyiydi. Çok güzel deneyimlerle dönüyoruz.
Evet, merhaba. Öncelikle ismim Serdar Özmen, profesyonel turist rehberiyim. Bu sabah Van Gölü Ekspresi'nden aldığımız misafirlerimizi Nemrut Krater Gölü'ne gezdirmeye götürdük. Giderken aşağı misafirlerimiz doğasını çok sevdiler. Aşağıdaki Ilık Gölü, Büyük Gölü gezdik. Çok güzel fotoğraflar çektik. Ama yukarı çıkarken yaklaşık 200 metre tepeye yakın bir mesafede orada mahsur kaldık. Orada telefonla çekmiyordu. Misafirlerimizi güvenli bir alana çektik. Sonrasında gidip buradaki yerel idarecilerle görüştüm. İlk öncelikle Turizm Müdürlüğü'nü aradım. Sonra kaymakamlık bizzat beni aradı. AFAD beni aradı. Ondan sonra jandarma beni aradı. Aslında üçü de aynı anda vardılar. Greyder de gönderdiler. Misafirlerimiz görülen bu ilgi, alaka ve bir anda mobilize olması bütün idari birimlerin Gelip yöremizi gezen misafirlere ilgi göstermesi sevindirdi. Oradaki mahsur kalma şeyini de unutturdu. Şu an misafirlerimiz gayet iyiler. Çok da teşekkür ediyoruz. Tatvan Kaymakamlığı'na, Bitlis AFAD'a ve jandarmaya teşekkür ediyoruz. Orada yaklaşık tepeye doğru çıkarken 300 metrelik bir yolda yaklaşık 20-25 santimlik bir kar tabakası vardı. Aracımızı misafirlerimiz itelediler, şey yaptılar ama bir türlü şey yapamadık, ilerleyemedik. Misafirlerimizin çoğunluğu kadın ve yaşlıydı. Burada da mahsur kaldılar. Hem lavabo olmaması, başka şeyler olmaması, acıkma da başladı. Sonrasında telefon çeken bir noktaya gittim. Buradaki idari birimlere haber verdim. Hepsi de sağ olsun bize yardımcı oldular. Bizim misafirlerimiz karın olmadığı bölgelerden geldiler. Eskişehir'den geldiler, Sinop'tan geldiler, Ankara'dan geldiler. Zaten kış turizmi koridoru kapsamında şu an kış turizmi başladı. Bunun da en büyük sınavını bence yerel idareciler verdiler, yardımcı oldular bize sağ olsunlar. Aynı anda bütün araçlar, grader hepsi geldi. Tekrar buradan Bitlis Turizm Müdürlüğü yardımcısına teşekkür ediyorum. Kaymakam Bey bizzat bizi aradı. Sağ olsun şu an bizi getirdiler. Misafirlerimiz hem mahsur durumunu gidermek için şu an onlara bir yemek de düzenlediler. Bizzat gelip kendileri teşrif ettiler. Hepsine teşekkür ediyorum.